Aferin, çok güzel oluyor. Hı?
Nasıl olmuş öğretmenim?
Bakayım. Sarının üstüne yeşil yapsan daha güzel olur.
Peki öğretmenim.
Şu yeşili kullanabilirsin.
Hı hı.
Hı hı. Evet kızım. Aynen öyle batıp çıkacak.
Ne o? Gene kıpırdamaya başladın.
Çok iyi.
Yok bir şey. Nasıl yok bir şey? Şuraya bak, maymun etmişsin gergefi.
Aferin. Çok iyi seçim.
Bana bak Zarife. Batırırım vallahi yine. Doğru söyle, o çocuk bekliyor değil mi dışarıda?
Sessiz! Çeneler değil, eller çalışacak.
Asiye konuşturuyor öğretmenim.
Asiye! Renk seçimlerin çok iyi ama siyahı kullan. Bakayım kızım. Ha, iyi iyi. Yalnız iğneyi biraz dik tutacaksın. İşte böyle. Aferin.
İki tane verir misiniz?
Tabii yavrum.
Bir limonlu bir kakao.
Tamam.
Asiye, paran var mı?
Var, ne olacak?
20 lira versene, yarın veririm sana. Şuradan dondurma alalım, çok canım çekti kız.
Hiç durmuyor kız boğazın. Nereye gidiyor bu yediklerin bilmem ki. Kurt mu var karnında senin? Kız benim çantam yok.
Çalındı mı yoksa?
Bilmem.
Sınıfta unutmuşsundur belki.
Hadi gel kapanmadan bakalım, koş.
Hadi.
Dondurma, kaymak.
Ümit elim ayağım titredi vallahi. Yapmayalım böyle. Ümit sokak ortasında yapma.
Zarife al bunu, sana aşk mektubu yazdım. Telefonumu da yazdım, ara beni.
Ümit hemen gidersen söz arayacağım.
Tamam Zarife. Söz mü?
Söz git ne olur.
Salak kafa yere düşürmüşüm. Sen niye gelmedin benim peşimden? Sen niye burada kaldın?
Ay ben bekçisi miyim ben senin çantanın be? Her yere beraber mi gideceğiz? Sahip çık çantanı, orada burada bırakma.
Aa, öyle olsun.